Sonra ne yapılıyor da dayanılmaz hale geliyor?
Bakın şimdi bin dokuz yüz kırk birde varlık vergisi, ondan sonra altı yedi Eylül olayları, bin dokuz yüz altmış dörtte sınır dışı olayları. Tabii bunlar önemli aşamalar. Onun arasında da çok devamlı insan ihlal, insan hakları ihlalleri devamlı ve sürekli. Bütün bu sebepler şu anda bu toplumun Lozan Antlaşması'yla e, mübadeleden istisna edilen toplumun yüz yirmi beş bin kişinin yüzde doksan sekizi şu anda yurt dışında yaşamaya mecbur bırakılmış.
Ayrılmam tabii otuz yaşındayken ben ayrıldım. Neden? Çünkü hiçbir resmi daire tayin olamıyor. Mesela şeye, hmm. nükleer enerji bölümüne tayinim gelmiyor. Yani resmi dairelerde biliyorsunuz gayrimüslimler e, tayin olması gere, şey zordu.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mısınız?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız, okullarda okumuşsunuz ama devlet sizi herhangi bir kademede görevlendirmiyor.
Evet.
Bunun böyle yazılı bir kuralı falan var mı? Yani Rumlara, Rumlar bir şey yapamaz diye.
Yoktur, yoktur. Yok, anayasaya göre Türk vatan, vatandaşı olan Türktür. Fakat bunlar tatbikatı değişikti.
Yani sizin liyakatiniz tamam, eğitiminiz tamam, mezun olmuşsunuz iyi derecelerle. Size ne gerekçe gösterdiler peki? Yani bir, bir şey söylemeleri lazım neticede.
Gerekçe, hiç gerekçe göstermelerinde hiç lüzum yoktu. Cevap bile vermediler. Vermezlerdi. Bay Uzunoğlu da.
Gerekçe şeyde, hüviyet cüzdanında Rum Ortodoks yazdığı zaman bu yani yeterliydi yasaklanmaların uygulanması için.
Aldanmayalım. Ee, Yunanistan'a da gittiğimizde aynı durumu gördük. Oradan da gördük.
Na, nasıl yani? Yunanistan'da nasıl muamele gördünüz?
Onlar da işte Türk vatandaşısın, tayin olunamıyorsun. Ne bileyim, orada da iki cami arasında kalmış bir namazlık maalesef. Şöyle bir olay var. Arkadaşlarla beraber büyüdüğümüz, beraber sınıfta, okulda olduğumuz arkadaşlarla şimdiye kadar ilişki, ilişkilerimiz çok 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 iyi. Komşularımızla da öyle. Fakat devlet e, seviyesinde öyle değildi.
E, siyasi ya da hukuki engel var mı vatandaşlıkların geri verilmesinde? Niye verilmiyor?
Vatandaşlık geri veriliyor. Tabii birçok sorunlar var ortada. Yani şimdi altmış yaşında, yetmiş yaşında bir e, Rum'un askere gitmesi çok zor, anlıyorsunuz. Hala bu sorun çözülmemiş. E, çok yüksek bir tazminat isteniyor askere gitmemek için. Bu imkansız.
Yani siz aslında farklı farklı şekillerde de olsa yasal düzenlemeler istiyorsunuz.
Evet.
Akademisyenlerin dönebilmesi için, şirket açanlara kolaylık için, vatandaşlıklar için, vakıf malları için, kişisel mülkler, araziler için yasal düzenleme değil mi?
Evet. Evet, tabii. Tabii.
Temel talep budur yani, yasal düzenlemeler.
Temel talep bu, evet.
Bir de geçmişimize bakmak lazım. Yani dört bin yıldır Türklerin bu topraklarda olan Ermeniler olsun, Rumlar olsun, Müseviler olsun, koparılan insanlar bugün buraya nasıl dönecekler, hangi şartlara dönecekler? Bu milliyetçi akımım diye geçirenler ki bunu ırkçılığa çevirenlerle nasıl e, mücadele edecekler? Bu çok önemlidir. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde doğmuşuz. İstanbul'a gelmişiz, Ege'ye gelmişiz, Ege'de doğmuşuz. Ama bir yerden gelmemişiz. Fakat çok yere gittik biz. Yani e, tabiri caizse hallaç pamuğu gibi dağıtılmıştır Rumlar ve Ermeniler.
Ama görmek istiyorsunuz.
Söz yalnız yeterli değil yani uygulamaya geçmek gerekli.
Ve uygulamak istediğini de e, şeyiz, e, anlıyoruz, yapacaktır. Yani e, bu önce tabii bir söyleniş var. Ondan sonra uygula şey tatbikata da geçeceklerini ümit ederiz.
Yani ondan sonra ne yapılıyor da dayanılmaz hale geliyor artık?
Bakın şimdi şu gerçek var.